Eyes in the sky, gazing far.
Yeşil Yol'dan herkese merhaba. Merhaba, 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 merhaba derken vallahi ganimet çıktı. yedi yüz küsür, yedi yüz küsür, yedi yüz küsür canlı yapacağız şimdi. üç dakikamız var. Dakikamız bayağı iyi. Şuraya, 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 şuraya alabiliriz. Şöyle dolu işim dediğim hakikaten pazar bonusu gibi oldu. Çok iyi oldu. Şimdi saldıracağım sevgili dostlar da. E, dakikamız da bayağı iyi. Hemen şuraya dilerseniz şuraya ve şuraya atalım. Tamam. Hemen hızlı dört parmak atalım şunu. Hemen arkadan şunu atalım. Sağa sola gitmesin diye kraliçeyi, müdürü hemen şöyle bırakalım. Bir öfke atalım. Şuraya bir iyileştirme atalım. Bomba olabilir o yerde. Aynen şu an her şey güzel gidiyor. Bir öfke daha atalım. İksire biliyorsunuz ihtiyaç yok. Hızlı bir şekilde reaksiyon göstersinler. Hemen koruyucuyu, büyük koruyucunun hemen şeyini yapalım. beş saniye e, can gitmiyor. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Kusura bakma, kimmiş bu yabancı? Ay ay bak güzel gidiyor her şey. Tamam. Ya müdür abi siz nereye gidiyorsunuz? Pazar. Şakir şuradaki kara iksiri var, onu alsana. Kara iksiri al, kara iksiri. Oğlum yapma şunu ya. Neyse şu an her şey iyi de. Lan o kara iksir nasıl kaldı orada numune gibi ya. Askeri nereden attık, nereye gitti bak. Bak temizliyor temizliyor. Tamam neyse. Kraliçe burayı temizler abi. Bast'a giriyorum, burayı temizler. Bakalım ne olacak. Bakalım. Daha şu an iyi gidiyor. Ee, iyi gidiyor. Cehennem Kulesi biraz daha bekleyip şimdi bas. Umarım tuzak, bomba vesaire gibi çıkmaz. Çünkü hasarı çok düşük oradaki. Ee, şunu indir. Lan oğlum Cehennem Kulesi'ni indir. Cehennem Kulesi'ni. Allah'ım şopası yok ki. Onu zamanla indirsene Cehennem Kulesi'ni. Şopar. Tam lan şuraya bak ya. Allah'ım ya çıldıracağım abi. Kara iksiri nasıl alamıyorsun ya? Abi niye alamıyorsun şu kara iksiri? Hayret ediyorum ya. Hayret ediyorum kardeşim. Hayret ediyorum. Yine de iyi yani. Aldığım ganimetin güzel ganimet. Ama daha da alabilirdik ya. Kara iksiri alabilirdik dostlar. Evet. Evet, evet, evet. Güzel geldi. Evet dostlar, böyle içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayınız. Böyle bir etkinlik olsun dedim. Ee, şeyle basıyorum. Barbar.
Tabii siz şeyi kullanmayın, e, dal kavuk kullanmayın eğer köyünüz falan gelişmemişse, e, kara iksire ihtiyacınız yok, e, varsa şeyi kullanmayın, kara iksir kullanmayın. Ben barbar okçuyla yapıyorum ve tabletten e, yaptığım için çok kolay oluyor. Dal kavukları kullanıyorum, maliyetleri az yukarı e, fazla yok, hani o açıdan fazla kasmıyorum açıkçası. Yani şu anda şöyle göstereyim. Bir dakika abi, ne yapıyorduk? Şunun, ha, şundan da bir tane basalım. Şimdi dostlar, neden öyle dedim? Şöyle e, bugün yarın e, bana artık altın da ihtiyaç kalmayacak, iksir de ihtiyaç kalmayacak. Onu dilerseniz şöyle bir göstereyim. Ön, e, inceleme yapalım. Şurada kalan bunlar kaldı. Kral ve e, büyücü kulesi kaldı. İkisi kaldı ve ikisi bittikten sonra artık e, savunma alanda hiçbir şey kalmıyor. Sadece altın madenleri, iksir madenleri e, kalıyor. Bunda dipnot düşelim. Başka da kalmıyor. Sadece laboratuvar kısmında, şöyle laboratuvar kısmına tekrar şuradan giriş yapalım. Tekrar e, normal menüye geçiş yapalım. Normal köy düzenlemesine geçiş yapalım. Şimdi laboratuvar şuradan göstersek daha iyidir. E, şimdi şey bitecek. E, domuz binici bitecek dört gün sonra. Domuz binici bittikten sonra şifacıyı bitireceğim. Şifacıyı bitirdikten sonra zaten e, Valkyrie kalıyor. Ve kara iksir çoğunu kalıyor. Ejderi en son yükselteceğim. En son yükselteceğim. Ejder kalacak. E, Valkyrie bittikten sonra duvar kırıcı, e, hızlandırma, şimşek, onları falan bitiririm. Ondan sonra ejderi vururum veya öyle yaparım gibi düşünüyorum. Şu an düşüncelerim bu şekilde. Görüşürüz dostlar. Bir dahaki videoda, bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalınız. İyiydi ya. Güzel.
Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya.